Sevgili dostlarım, herkese hayırlı akşamlar. Evet, bir gün daha geride bırakmış olduk. Güne damgasını vuran spor hisseleri oldu yine. Bilindiği üzere dört büyükler e, muhteşem bir primlemeye ile günü kapattılar. Artık nasıl olur bilemeyiz ancak şampiyonluk e, yarışı devam ettiği müddetçe e, spor hisselerinde hareketin devam edeceği düşüncesindeyim. Yine yatırım tavsiyesi olmasın. Evet, daha önce spor hisseleriyle ilgili X Spor diye e, bir çalışma yayınlıyordum. Dört büyükleri ve spor endeksini. Tabi burada spor, Trabzonspor'la ilgili iki buçuk T L'lerdeyken dört T L bir e, fincan kulp formasyonu tespit ettik. Bunun analizini paylaştık. O sırada Denyo'nun birisi çıktı. E, hisse bir gün düştü. Videoyu attıktan sonra tabi engelledik kendilerini de, rahmetli oldu. Yani onun yüzüne şeyi bıraktık, bu spor e, hisselerin spor analizini, X Spor'u. Ama Trabzonspor bırakın dört T L'yi neredeyse yüzde üç yüz primledi arkadaşlar. Muhteşem bir primleme. Bu da ona kapak olsun. Belki ara sıra takip ediyordur. Evet. Ekranımızda standart yasal uyarımız. Şimdi bu yasal uyarı çerçevesinde yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle yedi adet hissenin teknik analizini paylaşacağız. Bunlardan ilki Kardemir D sevgili dostlar. Evet. Kardemir'de yine e, güzel bir primleme neticesinde her zaman söyledik. Arkadaşlar e, borsada bu kadar primlemenin arkasından bir düzeltme gelir gelecek. Bunun e, sebebi e, İdlib olur, Rusya olur, e, koronavirüs vakası olur vesaire, her şey olabilir. Bu önemli. Zaten bizim teknik analiz mantığımızda birçok olay e, bu grafiğin içerisine girmiş oluyor. Bu şekilde biz analiz yapmış oluyoruz. E, bizim bakış açımız bu. Şimdi Kardemir'de de bu düzeltme hareketinden nasibini alan hisselerden bir tanesi oldu sevgili dostlar. Burada artık elli günlük hareketli ortalamamız iki yetmiş altı iki yetmiş beş seviyeleri bizim için önemli bir destek seviyesi. Bakın şu bölge. E, bu bölgenin üzerinde tutunabilirse ki burada üçlü bir e, dip, bakınız üçlü bir dip oluşturarak e, pozitif bir hava estirebilir. Şimdi biz bunu indikatörler eşliğinde de bakacağız. İndikatörler ne kadar pozitif değil ona bakacağız. Yani şöyle iki yetmiş beş e, bandı bizim için Önemli bir destek seviyesi sevgili dostlar. Burada hem bu üçlü dibin vermiş olduğu destek iki yetmiş altı bantları hem de e, E M A elli yani elli günlük hareketli ortalamanın değeri bizim için. Bakalım buralardan dönüş yapabilecek mi? Normalde bakınız e, bu destek çizgisi ölçüsünde bakarsak çoktan stop olmamız gerekli. Bakın şurada kırılımla beraber şöyle iki seksen yedi bandında bizim teknik analiz mantığımıza göre stop olunması gereken nokta iki seksen yedi idi. Lakin burada ikili dip var iken üçüncü bir dibi de denemekte fayda var tabii ki. Umarım buradan bir dönüş yapar. Dönüş yapmazsa iki yetmiş altının altında iki elli yedi bantları bakınız elli günlük hareketli ortalamada bir sonraki e, destek noktası olabilir. Evet. Şimdilik söyleyeceğimiz bu. Şimdi Fibonacci anlamında e, bir de bakalım. Bakalım Fibonacci değerlerimiz, ölçütlerimiz neler, nerelerden dönmüşüz? Onu da şöyle bir inceleyelim. Evet, iki doksan seviyeleri bakınız. E, sıfır otuz sekiz kısımdan geriye dönmüş durumdayız. Burada muhtemeldir iki ellilere kadar düşüşler olsa da buralardan tepki gelecektir sevgili dostlar. Çünkü iki elli bizim artık e, Kardemir D'deki dip oluşumunun bittiği nokta, bakınız bu iki elli bandı. Yani olası düşüşler buraya kadar olabilir mi? Olabilir. Lakin buradan düşüş ve akabinde tekrar toparlanmanın gelmesi ihtimali daha güçlü diyebiliriz sevgili dostlar. Evet, yatırım tavsiyesi olmadan Kardemir D'ye de baktık. Şimdi indikatörlerine bakalım. Evet, şöyle bakıyoruz. R S I göreceli güç endeksi tam da destek çizgisinde olduğunu burada ne yapıyoruz? Görüyoruz. E, bu destek bizi tutacak mı? Tutmayacak mı? Bunun takipçisi olacağız. Bu destekten dönüşünü gerçekleştirebilirse ne ala, yoksa artık aşağı doğru düşüş devam edebilir sevgili dostlar. Ichimoku bulutuna bakalım. Bakınız Ichimoku bulutunda da yine e, aşağı yukarı elli günlük hareketli ortalamaya denk gelen bir bulut desteğimiz söz konusu olacak gözüküyor. Burada bulut bakalım destek vazifesi görecek mi bize? Onu hep birlikte telakki edeceğiz, görmüş olacağız. Evet, elli günlük hareketli ortalama ve bulut bazlı bakacağız. Bulutun içerisine girmesi veyahut da elli günlük hareketli ortalama iki yetmiş altının altına düşmeler Kardemir'de biraz sıkıntı doğurabilir arkadaşlar. Evet. Kardemir'deki durum bu. Yukarıda e, direnç noktası ilk etapta iki doksan yedi, akabinde de üç on üç şeklinde direnç noktaları karşımızda da duruyor olacak Kardemir D'de. Evet. Migros'a bakalım.
Evet, burada kırılım gelmiş. Bu biraz kötü olmuş arkadaşlar. Şu renk tonunu siyah yapalım şu şekilde. Evet. Bakın burada destek kırılmış. Biraz negatif bir unsur olarak karşımızda duruyor. Hem bu desteğin kırılması hem de bakın buradaki yirmi dört yetmiş yedilik desteğin kırılması bizim için negatif bir durum. Evet. Burada ikili tepe ve de bakınız yükselenin kırılması durumu söz konusu. yirmi üç otuzluk bir yüz günlük desteğimiz söz konusu. Yani buraya kadar sarkmalar olabilir. Şimdilik söyleyeceğimiz bu. Yani şöyle bakıyoruz. Yani yirmi üç sıfır beş bandını destek alarak takip edebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki desteğimiz yirmi üç sıfır beş yatayda. Hemen gösterelim. Evet, yirmi üç bantları destekli takip edeceğiz. E, Migros'u burada artık daha önce destek konumunda olan yirmi dört yetmiş beş bantları bizim için bir direnç konumuna gelmiş oluyor. Yani burada yirmi üç ve yirmi dört yetmiş beş bandında takip ediyor olacağız e, Migros'u. Umarım buralardan toparlar arkadaşlar. Yani en kötüsü yirmi üç olsun e, diyelim. Evet. Baktığımız zaman e, ana e, hedef tepe noktamız otuz T L bantları olarak karşımızda duruyor. Yani onu bir defa e, bir kenarda tutalım. Yani genel anlamda otuz T L'lik bir zirve noktamız söz konusu. Yani on bir T L'den otuz T L'ye kadar bir yolculuk söz konusu olabilir. Evet. Ama şimdi kısa periyotta yirmi üç destek, yirmi dört yetmiş beş direnç şeklinde takip ediyoruz. yirmi dört yetmiş beşlik direnç kırıldığı takdirde yirmi yedi ve otuz şeklinde diğer dirençlerimiz söz konusu olacaktır Migros'ta. Soda'ya bakalım. Artık bu sodadır, Anadolu Cam, Trakya Cam, artık hiç e, bunlara bakmak istemiyorum arkadaşlar. Yani şu artık birleşme muhabbetinden sonra yavaş yavaş hafızamdan silmeye çalışıyorum bunları ama yine soruluyor. Yine e, BIST elli içerisinde. Şimdi bakın şurada yükselen bir e, alanımız söz konusu ve bu alan dışına taşmış durumdayız. altı otuz iki şu seviyeler E, bizim için bir direnç kapanış bazlı. Şimdi bunun üzerine atmak yet yetmiyor arkadaşlar. Yani diyelim ki bu altı otuz ikilik direnç geçildi. Şimdi şu mavi noktadan altı kırk yedi, altı elli buralara kadar gelip, bakın şu şekilde hareket yapıp buralara kadar gelip kanalın içerisine, mavi alanın içerisine giremez ve tekrar geriye döner ise arkadaşlar bu bir e, düşüş onayı anlamına gelir. Yani bizim sağlıklı bir şekilde bu hisseyi takip edebilmemiz için hissenin kanalın içerisinde oluyor olması gerekli. Evet. Şimdilik söyleyeceğimiz bunlar. Yani bu kanal içerisine kendini atabilirse yola devam. Yoksa buradan sadece bir düşüş onayı olarak da kalabilir kısmi yükselişler. Tabi doların yükselişi ne derece etkiler, o da önemli. Evet, Ichimoku bulutuna bakalım. Halen bulutun üstündeyiz. Bu güzel. Bakın bulut burada altı yirmilerden destek vermiş sevgili dostlar sodaya. Bakalım bulutun içerisine girmeden, o kararsız bölgeye girmeden ne kadar dayanabilecek hep beraber göreceğiz. altı otuz iki üzerinde olumlu bir havaya kavuşabiliriz ama mavi çizginin içerisine girmek şartıyla gelip de bu mavi çizgiden geriye döner isek yine bir sıkıntı söz konusu olur sevgili dostlar. Evet. Diğer bir hissemiz Konfrut Gıda. Evet, şimdi Konfrut bakın şurada sekiz yetmiş altı direncini geçmiş. Aslında güzel bir alım üretmiş. Ama burada bizim o her zaman muhabbetini yaptığımız çanak ve katlama hedefi maalesef gerçekleşmemiş sevgili dostlar. Eğer bu çanak hedefi gerçekleşmiş olsaydı bizim burada on ellilik bir hedefimiz söz konusu olacak idi. Ama maalesef sert bir düşüşle, e, bunun benzeri Airbus'ta oldu, e, yine Global Yatırım Holding'de oldu. Maalesef e, bu dirençler aşılmış. Tekrar destek vazifesi gören bu dirençler tekrar aşağı yönlü kırmış. Onun için artık sıkıntı diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu hisseyle, hisseyle ilgili sağlıklı bir yol alabilmek için, yani şu yakın planda, yakın zamanda bu direnç bölgesinin geçilmesi gerekli. Ki Direnç bölgemizin hedef e, seviyesine sekiz yetmiş yedi. Yani çizgi grafikte daha iyi görebilirsiniz. Bakınız sekiz yetmiş yedi. Bu seviyenin üzerinde olumlu bir çanak hedefimiz söz konusu olur idi ama sekiz yetmiş yedilik destek maalesef kırıldığı için şimdilik bakış açımız negatif diyebiliriz teknik anlamda. Ki bunu zaten indikatörlerden de görebiliyoruz. Parabolik S A R'a bakarsak daha net görürüz. Bakın parabolik S A R'da satış üretmiş durumda. Şimdilik negatif ama sekiz yetmiş yedi üzerine atarsa tekrar olumlu bir havaya kavuşabiliriz. İndese bakalım. Yani indesle ilgili hedefine varmış idi arkadaşlar. Ya bazen K C V yapmak en iyisi ama e, her şey bitmiş mi diyecek olursak tabii ki hayır. Nihayetinde şöyle şunu çizelim, klonlayalım. Yani bakın olası bir e, on bir seksen bantları desteği söz konusu olabilir. Yani buralara kadar düşüş olabilir. Şimdilik biraz sıkıntılı. Yani hareketli ortalamaların e, bu boyun büküşü pek hoş değil sevgili dostlar. Yani on bir seksenler artık stop noktası olmalı. E, bakınız terse doğru iyice katlama söz konusu. Bakın şöyle bir destek hattı çizecek olur isek dileyen de bu desteğe kadar gelip buradan yukarıya dönüş yaparsa burada bir alım fırsatı doğurmuş olacaktır sevgili dostlar. Yani buralar önemli. Evet. Aslında güzel bir katlama hedefi söz konusu oldu. Ama tekrar o hedef noktasına geriye dönüyor arkadaşlar. Bazen hedefine varan hisseyi artık bırakmak gerekli. İşte bırakmazsak bu tür sonuçlara karşı karşıya kalabiliyoruz. Ama tabii burada hareket daha önceki gibi bakınız gelip tepkisini buralardan bu şekilde dönerek verirse yine yukarı doğru gidebilir. Şimdilik negatif bir hava hakim olsa da e, göreceli güç endeksi burada bizim için bence en belirleyici unsurlardan birisi olacaktır sevgili dostlar. Bakınız eğer bu göreceli güç endeksi yani R S I burada bize destek vazifesi olabilir ise ne ala. Bakınız tam da sınırda olduğunu görebiliyoruz R S I'nin. Burası önemli bir nokta. Bakalım bu sınır güvenliği sağlanacak mı? Tekrar yukarıya gidebilecek mi? Bunu göreceğiz. Yukarıya giderse o bizim dediğimiz geriye dönüş hareketi gerçekleşir ve olumlu olur sevgili dostlar. Ama R S I'de kırılım aşağı yönlü gerçekleşirse pek hoş olmaz. Evet. Yayla enerji ve tarım ürünleri. Evet. Yaylaya bakalım şimdi.
Evet. Vallahi gidiyor. Bakınız bu da e, şu ana noktasını önce belirleyelim şu şekilde arkadaşlar. Bakınız ana hedefimiz burada normalde iki altmış üçlük bir hedefimiz söz konusu. Ee, burada e, şimdi şu noktalar bakınız stop olarak kullanılıyor. iki on beş stoplu takip etmekte fayda var arkadaşlar. iki on beş seviyeleri şöyle biraz daha büyütelim. Evet, burada iki on beş seviyelerini stop olarak takip ediyoruz. Yukarıda ise direnç noktaları bakınız biraz karışık gelebilir ama çizgi grafikte daha net görüyorsunuz arkadaşlar. E, buraları destek direnç olarak kabul ediyoruz. iki otuz dokuz, iki kırk diyelim direncimiz ve aşağıda iki on beş desteğimiz var. Eğer buradan e, yukarıya kırabilir ise, yani şu hareketi yapıp buradan yukarıya kırabilirse, yani şu kulp kadar yukarıya hareket söz konusu olacaktır sevgili dostlar. Yayla enerjide. Evet, indikatörler aşağı doğru. dört saatlikte M A C D indikatörüne bakalım. Bir ümit var mı orada? Evet, dört saatlikte güzel. Evet, iki on beş ve iki kırk bandında takip ediyoruz. Yine yatırım tavsiyesi olmadan bir de Ichimoku bulutuna bakalım. Evet, Ichimoku bulutunda da şimdilik bir sıkıntımız söz konusu değil arkadaşlar. Bir de haftalık Ichimoku'dan bakalım. Evet, güzel. Umarım iki on beş bandı altına düşmez ve yönünü yukarı kaldırır. Evet, diğer bir hissemiz Despec. Evet, maalesef durum pek hoş gözükmüyor şu an itibariyle. Düşüş giderek sertleşiyor. Evet, burada yine beş yirmi bir bakın yeşil ve kırmızı kesişmesi gerçekleşir ise bu bir e, eksi olarak haneye yazılacaktır sevgili dostlar. Bakın burada yükseliş hareketi, bakın kesişimle beraber yeşil ve kırmızı, bakın sadece temas söz konusu. Yeşil kırmızının altına hiç düşmemiş ve bu şekilde trendini devam ettirmiş. E, şimdi bu yeşil ve kırmızı kesişmesini takip edeceğiz arkadaşlar. E, yalnız e, yani artık dikkat etmek gerekli. Parabolik S A R zaten çoktan satışını vermiş durumda. E, biz bu D S P'ye daha önce bakmış idik arkadaşlar değil mi? O zaman ne demişiz? Şöyle bakalım.
Evet, e, biz bunu daha iki gün önce bakmışız arkadaşlar. Despek e, bilgisayara. O zaman beş seksen beşlere bakın stop noktası olarak koymuşuz. E, beş seksen beşten tepki verirse yukarı doğru tekrar gider. Bakın şu e, o zaman e, bakın şu bölge. Ama buradan yukarıya vermedi arkadaşlar. Maalesef kırıldı. Burada yirmi bir günlük hareketli ortalama artık beş yetmiş yedi seviyeleri kırılmış oldu. Artık dikkat etmek gerekli arkadaşlar. Yani satış giderek hızlanabilir. Teknik olarak şimdilik negatif bir hava hakim diyoruz Despek bilgisayarda. Evet. Şöyle haftalık bakalım. Evet, Ichimoku'yu açmadı. Günlükte bakalım. Evet. Şimdi günlükte halen bulutun üzerinde. Tamam, eyvallah ama e, tabii beş yirmi bir kesişmesi günlük hareketli ortalamada sıkıntı arkadaşlar. Evet. Bakın şu şekilde şu bölgenin kırılması pek hoş olmamış. Evet, maalesef. Evet. Bir saatlik grafikte bakalım. Bir saatlik grafikte de bakınız e, maalesef iki yüzlük hareketli ortalama beş seksen üç yine destek vazifesi görmüş ama bu destek de kırılmış durumda. Yani şimdilik her şey e, negatif yönde ilerliyor arkadaşlar. Bakın bir saatlik grafikte hareketli ortalamalar nezdinde bakacak olursak e, özellikle şu noktada artık hareketli ortalamaların iç içe girdiğini ve takır takır buradan artık döküldüğünü görüyoruz. Maalesef e, negatif bir durum hakim durumda. Evet. Kardemir D M, Migros, Soda, Konfrut Gıda, Indes, Yayla ve Despek bilgisayara baktık. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi de ihmal etmeyiniz.